Akın'la Sırlar Odası. Bugün size kilo verdirici iğnelerden bahsedeceğim. Tabii ki kilo verdirici iğneler çok hassas bir konu. Çünkü gerçekten kilo verdiriyor bu iğneler. İsimleri var, değişik markaları var ama bir de dezavantajları var. Bazı riskleri var. Ben size daha fazla neden riskler yaşıyor insanlar ya da dünyada bunları kullanan insanlar neler yaşadılar? Etrafımda, yakınlarımda kullanan dört beş kişi var. Bu insanlar neler yaşadılar? Hızlıca bugünkü videoda size bundan bahsedeceğim. Dünkü canlı yayında daha uzun böyle otuz dakikalık bir video çekmiştim. Orada hem kahvenin zararlarından hem bu zayıflama iğnelerinden bahsetmiştim. Dönüp ona da bakabilirsiniz. Ama dilerseniz bu daha kısa videoda hemen hızlıca bunları konuşabiliriz. Çok büyük firmaların çok ciddi yüksek paralara ve çok kar ederek sattıkları, şu anda dünyada çok popüler olan bu iğneler. Hatta işte Kardashian kardeşler bu iğnelerle biz kilo verdik diye piyasaya çıktılar. Sonra da bir süre sonra fark ettik ki aslında bu isimle, bu markayla, yani o iğnelerin bilinen markasıyla kendileri o isme benzer bir hap, böyle bir ilaç ürettiler ve insanlara aa bu hapı da alabilirsiniz, bu ilacı da alabilirsiniz dediler. Gerçekten çok büyük bir pazarlama harikasıydı. Çünkü herkes onların o kilolu halinden yine poposu ya da memeleri büyük ama beli ince ve daha zayıf hallerine nasıl geldiler acaba böyle diye merak edip onlar da işte bizim ürünümüz bu diye çıktılar. Çok güzel. Onun dışında gerçekten bu zayıflama iğneleri işe yarıyor mu? İşe yarıyor. Gerçekten dünyada da var mı? Var. Çok büyük firmalar, çok bilinen firmalar üretiyor bu iğneleri. Ee, ve ilk çıkış noktası aslında diyabetlere, şeker, insülin rahatsızlığı olan insanlara bu hastalıklarla alakalı aslında ilk piyasaya çıkmıştı bu iğneler ve yan etki olarak kilo verdiği gözüktü insanların. Tabii ki bu pek çok insan için çok güzel bir yan etki olduğu için bir şeker problemi olmayan ya da insülin problemi olmayan, diyabet olmayan kişiler bile bunları bazen doktorların yardımıyla bazen de kendi kafalarına göre kullanıp çok ciddi kilolar verdiler. YouTube'a da girerseniz pek çok Hollywood yıldızının aslında bunlarla kilo verdiğini göreceksiniz. Fakat e, isimlerden bir tanesini söyleyebiliriz. Mesela Özempic bir tane bu isimlerden bir tanesi. Sonra zararları biraz meydana çıkmaya başladı. Mesela en çok istenmeyen zararlardan bir tanesi hepimiz için Özempic suratı, Özempic Face diye bir şey çıktı. O da nedir? İnsanlar çok hızlı kilo verdiklerinde tabii ki hepimiz istiyoruz ki kilo verdiğimizde işte popomuz, işte kadınlar için meme, e, yüz yerinde kalsın. Fakat özellikle erkekler için de kadınlar için de yüzümüzden vermeyelim, göbek bölgesinden verelim. Tabii ki öyle olmuyor. Vücut kilo vermeye başladığında e, bu merkezi aslında sanki böyle bir can simidi gibi zor durumda en fazla tutunmak istediği yer olarak hayal ediyor orayı. O yüzden en son kiloyu belden vermek istiyor. İlk kiloyu da merkeze en uzak yerlerden vermek istiyor. O yüzden yüzünüzden gitmeye başlıyor. Sonra işte bacaklardan, memelerden falan en son belden gitmeye başlıyor maalesef.
Bu durumda insanlar bir de çok hızlı kilo verdikleri için yüzlerinden, suratlarından çok hızlı bir e, doku kaybı oldu ve pek çok insan çok daha yaşlı gözükmeye başladı. Yine bu Hollywood yıldızlarından hani aa bu kadar kilodan bu kadar kiloya gelmiş fotoğraflara bakıldığında tabii ki e, kadınlar makyaj vesaire bir şeyler de yapıyorlar ama çok daha yüzlerinin yaşlı gözüktüğünü görebilirsiniz siz de bu araştırmalara bakarken. Bu dezavantajlardan bir tanesi. İkincisi, şöyle yapılan bilimsel araştırmalar var ama tabii ki genelde bu firmalar kendileri yaptıkları için bu bilimsel araştırmaları kendi avantajlarına çıkacak bir bilimsel araştırma yapıyor. Doğal olarak yani kötü taraflarını göstermek istemiyorlar. Benim baktığım bilimsel araştırmalarda da insanlar mesela işte yüz kişi üzerinde bir bu ilaç kullanılmış, kilo verdirici e, iğneler kullanılmış ve yüz kişi de işte e, placebo denilen hani sanki ilaç veriyorlarmış gibi bak yapmışlar ama aslında hiçbir şey vermemişler ve nasıl farklılıklar olmuş, nasıl tepkiler olmuş hem kilo açısından hem şeker diyabet açısından ne farklar olmuş bunlara bakmışlar. Gördükleri şey şu: ilaç verdikleri arkadaşlar tabii ki kilo vermişler e, ve bu kilonun dörtte birini kastan kaybetmişler. Fakat araştırmaya dörtte bir çok değilmiş gibi geliyor kulağa ama genelde araştırmalarda yaptıkları, üzerinde çalıştıkları insanlara aynı zamanda da spor egzersiz yaptırmışlar. Şimdi biz spor egzersiz yaptığımızda aslında kas oranımızın artmasını bekliyoruz. Çünkü kas oranımız arttığı zaman aslında metabolizmamız hızlanıyor ve bu bizim için aslında kilo verdirici bir şey. Fakat bu insanlar spor yapmalarına, egzersiz yapmalarına rağmen bu iğneyle beraber kas oranlarında azalma olmuş. Şimdi bu çok riskli bir şey. Özellikle siz evde oturup bir de hiç egzersiz yapmadan, doktora, diyetisyene danışmadan sadece bu iğnelerle kilo vermeye çalıştığınızda çok ciddi bir şekilde kas azalması olacak. Dolayısıyla bu iğneleri bıraktığınızda çok daha hızlı kilo aldığınızı göreceksiniz. Çünkü şu anda eskisine göre çok daha az kasınız olmuş olacak. Ve skinny fat dediğimiz yani zayıf ama yağlı görünüme çok daha fazla kavuşma imkanınız olacak. Yani bu kötü bir şey. Bu durumda etrafta bir sürü hem yüzü çok e, doku kaybetmiş, o yüzden yaşlı gözüken, e, vücudu belki zayıf ama hiç kası olmayan çok yağlı bir sürü insanla karşılaşmaya başlayacağız sokakta. Bu insanlar e, e, röportajlarda da görüyorum. Ben hiç spor yapmadan kilo veriyorum, spora inanmıyorum falan diyorlar. Bu insanlar göreceksiniz ki ileriki yaşlarda çok daha yaşlı gözükecekler, çok daha sağlık sıkıntıları yaşayacaklar. Ee, insanlar bana pek çok durumda da şunu söylüyor. Önemli olan işte e, nasıl diyeyim çok uzun yıllar yaşamak değil. Ne yapacağız ya yüz yaşına kadar yaşayıp aman falan diye böyle yorumlar geliyor. Benim etrafımdan da geliyor. Zaten problem şu arkadaşlar. Yarın öleceksek biz rahatız. Geride kalanlar düşünsün. Sorun yok. Problem yüz yaşına kadar, yüz on yaşına kadar yaşarsanız ve bu son yıllarınızı Sağlıksız yaşarsanız ne kadar zor bir durum geçireceksiniz bunu hayal edin. Benim e, Allah ömür versin dedem şu anda doksan dokuz yaşında. Kafası yerinde, e, vücut sağlığı yerinde. Her gün kırk beş dakika yüzüyor şu anda Didim'de. Şimdi onun gibi yaşlanacaksak tamam, çok güzel. Fakat ya öyle yaşlanmayacaksak o zaman da keşke ölsem diye bakacağız. Biraz tatsız bir konu oldu, özür dilerim ama bunu söylemek istiyorum. Yani sigara içtiği zaman ya da e, kötü beslendiği zaman, işte şekerli ya da cipslerle beslendiği zaman insanlara bir şeyler yazdığında mesela son hikayemde Instagram'da girip bakabilirsiniz. Ya onu yapma bunu yapma bok mu yiyelim diye bir şey var mesela, e, yorum var. Problem o değil zaten. Yani problem, siz, hepimiz yüz on yaşına kadar yaşamak zorunda değiliz. yetmişimizde de gidebiliriz, seksenimizde de gidebiliriz. Problem değil yani, bilmiyoruz. Ama ya çok uzun yaşarsak ve çok son on senemizi, son yirmi senemizi sağlıksız yaşarsak zaten problem burada başlayacak. O yüzden de biliyorum hepimiz Akın'la Sırlar Odası'nda birkaç tane sır bulalım ve diğer YouTube işte, işte sayfalarında, spor hocalarında ya da diyetisyenlerden ya da doktorlardan bir iğne bir hap bulalım ve hayat bizim için daha kaslı, daha az yağlı, daha enerjik, daha fit, daha mutlu geçsin istiyoruz hepimiz. Ama maalesef kısa yol yok. Daha mutlu olmak istiyorsanız, daha fit olmak istiyorsanız, daha ağrısız olmak istiyorsanız tek bir yöntemi var. O da egzersiz yapmak. Spor yaptığınız zaman kas oranınız arttığı zaman hem ağrılarınızdan kurtulacaksınız, hem e, mutluluk hormonu salgılanacak, endorfin salgılanacak. Hem de tabii ki ileriki yaşlarda uzun ve daha sağlıklı yaşamak için daha iyi olacaksınız. Dediğim gibi doksan dokuz yaşında tuvalete birisinin yardımıyla gidip gelmek mi istiyorsunuz ya da yatakta mı yapmak istiyorsunuz tuvaletinizi? Yoksa hala kendi bacak gücünüzle tuvalete gidip gelebilmek istiyor musunuz? Bu bence e, zayıflama iğnesiyle inip, incelip incelmemek ya da verdiriyor mu verdirmiyor bundan çok daha önemli bir konu. Sen neler düşünüyorsun? Lütfen aşağı yorumlara yaz. Aşağıda ne kadar düğme varsa alayına basmayı da unutma. Kanalı takip etmeyi, beğenmeyi, arkadaşına göndermeyi, artık yorum yazmayı ne varsa hepsini aşağıda yapmayı unutma. Ve Instagram'a da gidip orada da beni takip etmeyi unutma. Eylül ayında yeni online met derslerim başlayacak. Ona da katılmak istersen bana Instagram'dan ulaşabilirsin ya da uluslararası pilates eğitmenliği eğitimlerine katılmak istersen benimle birlikte. Onun için de yine bana Instagram'dan mesaj atabilirsin. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda yine kahve konuşacağım. Umarım hoşunuza gider. Görüşmek üzere.